Bildiğiniz üzere önemli bir salgın atlattık. Toplumun birçok kesiminden insan gerçekten büyük acılar yaşadılar. Büyük kısıtlıklar geldi hayatımıza.
Pandemi döneminde Türk Tabipler Birliği verilerine göre yedi yüz elli canımızı kaybettik, sağlık çalışanımızı kaybettik. Son depremde de dört yüz elli civarında sağlık çalışanımızı kaybettik maalesef.
Bu süreçte en önemli görev sağlık emekçilerine düştü. Sağlık emekçileri bu mücadeleleri sırasında can kayıplarına uğradılar. Büyük sıkıntılar yaşadılar ama bir an bile topluma yardım etmekten geri adım atmadılar. Bu süreçte kaybettiğimiz sağlık emekçilerimizi anmak, onların gösterdiği insanüstü çabayı yüzyıllar boyunca hatırlamak için bir mekan tasarlamak istedik. Bu mekanı tasarlamak için de kıymetli bir jüri oluşturduk ve bunun yarışmayla İstanbul'da ve Türkiye'de bu konuda fikir üretebilecek tüm meslek mensuplarının katılabileceği bir anma mekanı yarışmasıyla taçlandırmak ve bunu bir şekilde İstanbullularla buluşturmak istedik. Bu çalışma sonucunda da özellikle İstanbul'un sağlık açısından tarihsel anlamda önemli olan bir bölgesini belirlediler. Burada biliyorsunuz birçok yabancı ülkelerin misyon hastanelerinin bulunduğu. Ayrıca çok önemli bütün İstanbulluların bildiği birçok Gümüşsuyu Askeri Hastanesi'nden tutun da Surp Agop Hastanesi'ne kadar birçok hastaneyi barındıran bir mekan olması sebebiyle de bu alanı tercih ettiler.
Parkın bir ucundan diğer ucuna uzanan yolun alçalıp yükselmesiyle oluşan mekansallık Anma Vadisi'ni oluşturuyor. Anma Vadisi pandemi sürecinde sağlık emekçilerimizin yaptığı gibi kendi varoluşunu bir gösteri haline getirmeden görevini yerine getirmeyi hedefliyor. Bunu da aslında yapısal olarak pozitif hacimde bir varlık göstermeden topografyadaki eksilmeyle yerine getirmeye çalışıyor. Pandeminin pik dönemlerinde ve sığ dönemlerinde olduğu gibi yolun derinleşmesiyle ve sığlaşmasıyla kendini gösteriyor. Dolayısıyla Anma Vadisi aslında sağlık emekçilerinin pandemi sürecindeki dingin ama ısrarlı çabalarının bir temsili olarak Elmadağ Parkı'nın içerisinde kendini var etmeyi hedefliyor.
Burada bizim için en önemli şeylerden biri kuşkusuz sağlık emekçilerinin salgınların isimsiz kahramanları olarak nitelendiriyoruz projede için bir anma mekanı yaratmak. Fakat bu alanı kamusal alana yaygın kılmak, geçmişle o an arasında bir bağlantı kurabilmekti. Ve burada da her bir sağlık emekçisinin ismini kamusal alanda görünür kılmanın önemini hatırlatmak istedik.
Şişli bölgesinde on beş bin metrekarelik bir park alanı içerisinde tamamen o sürece ait bir zaman yolculuğuna insanları sürükleyip yaşanılanları, hisleri, duyguları kişilerin, bizim çocuklarımızın, torunlarımızın yıllar sonra içlerinde hissetmeleri, içselleştirmeleri için titizlikle yürütülen bir projedir diyebilirim. Sayın Başkanımızın Yeşil İstanbul vizyonu ya da teması doğrultusunda İstanbul'daki yeşil alanların korunması ve bu alanlardaki aktivitelerin genel toplum sağlığı anlamındaki önemi zaten tartışılmaz bir gerçektir. Fakat olası afetlerde de bu yeşil alanların halkın özellikle psikososyal duygu durumunu düzeltebilmek adına ne kadar önemli olduğunu da burada bu vesileyle ifade etmek isterim.
Tabii bunun bir anma mekanı olması bilinciyle sakin, hatırlatan, anımsatan ve gerçekten insanları düşündüren bir mekan olarak karşımıza çıkacak.